Bu videoda, evrenin kökeni, yapısı ve gelişimini araştıran bir bilim ve felsefe dalını inceliyoruz. Kozmoloji. Bu büyük soruların peşinden düşünsel bir yolculuğa çıkmaya hazır mısın? Kozmoloji, evrenin başlangıcı, yapısı, evrimi ve nihai kaderi üzerine çalışan bir disiplindir. Bilimsel ve felsefi yöntemlerle evrenin büyük resmini anlamaya çalışır. Gözlemler, ölçümler ve teorik modeller bu alandaki temel araçlardır. Gökbilimle iç içe olan kozmoloji, yalnızca yıldızlara değil, varoluşun kendisine de sorular yöneltir. Tarih boyunca insanlar evrenin nasıl oluştuğunu merak etti. Antik Yunan'da Platon, evreni ideaların bir yansıması olarak gördü. Ona göre evren akıl yoluyla kurulmuş bir düzendir. Aristoteles ise, evrenin merkezinde dünyanın bulunduğu, kusursuz dairesel hareketlerin gerçekleştiği kapalı bir düzen önerdi. Bu görüşler, Orta Çağ boyunca felsefi ve dinsel düşünceyi derinden etkiledi. Modern bilimle birlikte kozmoloji de değişti. Kopernik, dünyanın merkezde olmadığını savundu, Galileo teleskopla gözlem yaptı, Newton evrensel çekim yasasını tanımladı. yirminci yüzyılda Albert Einstein, genel görelilik kuramıyla uzay zamanı yeniden yorumladı. Stephen Hawking gibi fizikçiler, evrenin başlangıcına dair teorileri geliştirdiler. Peki kozmoloji ne gibi sorular sorar? Evren nasıl başladı? En yaygın kabul gören yanıt, büyük patlama teorisidir. Evrenin yapısı nasıldır? Galaksiler, yıldızlar, kara delikler ve kozmik ağ gibi büyük yapılar araştırılır. Evren nasıl sona erecek? Büyük çöküş mü, ısıl ölüm mü, yoksa başka bir son mu bizi bekliyor? Bu sorular kozmolojinin alanına girer. Kozmoloji yalnızca bilimsel değil, aynı zamanda felsefi bir alandır. Evrenin varlığı ne anlama gelir? Zaman ve mekan mutlak mıdır yoksa algıya mı bağlıdır? İnsan, bu uçsuz bucaksız kozmosun neresinde durur? Bu sorular, yalnızca teleskoplarla değil, düşünceyle de yanıtlanmak ister. Bilimsel olarak kozmoloji büyük ilerlemeler kaydetmiştir. Teleskoplar, uzay teleskopları ve kozmik arka plan radyasyonu ölçümleri, evrenin geçmişine dair bilgiler sunar. Karanlık madde ve karanlık enerji gibi gizemli unsurlar hala araştırılmaktadır. Bu gelişmeler, evreni daha iyi anlamamızı sağlarken yeni sorular da ortaya çıkarır. Peki evrenin kökenini ve yapısını anlamak bize ne kazandırır? Kozmoloji, yalnızca yıldızlara bakmak değil, insanın kendi varlığını ve evrendeki yerini sorgulamasıdır. Bu yüzden hem bilimsel hem felsefi olarak temel bir alandır. Evrene bakarken aslında kendimize de bakarız. Eğer bu tür içerikleri faydalı buluyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.